Senin burada kalbinde minicik bir delik varmış.
Peki toplamda kaça mal olur bu ameliyat?
1,5 milyon civarı tutacaktır.
Annem bize yardım edecek.
Alacak verecek kalmadı. Hadi.
İnsan hiç öz oğluna böyle yapar mı ya? Öyle mi Devran Alaz? Senin olan her şey benim olacak.
İhtiyacımız olanını alsak.
Bu hırsızlık olmaz mı Cemal? O Fırat, Vahap'ın öz be öz oğlu. Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu Devran? Bir şey mi oldu?
Merhaba canım arkadaşlarım. Sahipsizler dizisinin 22. bölümü duygusal sahneleri ve büyük dayanışma örnekleriyle izleyicileri derinden etkiledi. Samet'in kalbindeki ciddi sağlık sorunu, kardeşlerini ve tüm mahalleyi endişeye sürükler. Yusuf ve diğer mahalleli komşular el ele vererek Samet'in ameliyatı için gereken yüklü miktarda parayı toplamak için seferber olurlar. Büyük bir dayanışma örneği gösteren mahalle halkı, Samet'in kurtuluşu için ellerinden geleni yapar. Ameliyatının yüksek maliyeti nedeniyle Azize de, annesinden yadigar kalan bileziği satmaya karar verir ve Samet için her şeyini feda etmekten çekinmez. Fidan ise Kerem'in annesi Güliz'den duyduğu tuhaf bir kehaneti Samet'in hastalığıyla ilişkilendirir ve büyük bir kaygı duyar. Öte yandan Fırat'ın gelişi ve talepleri, Alaz ailesinde krizin daha da büyümesine neden olur. Fırat, Devran'a ait olan her şeyi almakta kararlıdır ve Devran'ın ailesi üzerindeki baskıyı artırır. Ameliyata alınan Samet için kaygı dolu bekleyiş sürerken, herkes büyük bir umutla ameliyatının başarılı geçmesini bekler. Diğer yandan, Necla'nın hamile olduğu ortaya çıkar. Necla'nın ailesi de bu durumu öğrenir. Ancak bebeğin babası olan Ercan, çocuğu istemez ve Necla büyük bir baskı altına girer. Annesi ve kızı Melis'in zorlamasıyla kürtaj yaptırmaya karar verir. Necla, ameliyathane kapısında kardeşi Cevdet'i arar ve ne yapacağımı bilmiyorum, bana yol göster der. Cevdet ise ona, kesinlikle çocuğu aldırma, biz büyük bir aileyiz, çocuğu birlikte büyütürüz diye yanıt verir. Bu sözler Necla'ya büyük bir güç verir. Sevinçle ameliyathane kapısından çıkar ve annesinin de fikrini değiştirdiğini, artık bebeğin doğmasını istediğini öğrenir. Eğer 23. bölümde neler olacağını merak ediyorsanız, kanalımıza abone olun ve 23. bölüm fragmanını izleyiniz.